Merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kitap okuyarak para kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulama Play Store'da bulunmakta ve papara ödemesi bulunmaktadır, bilginiz olsun. Şimdi burada daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, uygulamamızın ismi GoNovel. Açıklama kısmında da linki bulunmaktadır, bilginiz olsun. Şimdi uygulamamıza hemen girişimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Buradan kayıt ol tuşuna tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar kayıt oldan bahsettiği sizin günlük olarak coin almanız. Hemen buradan kayıt ol tuşuna bastığım zaman birinci günlük coin'imi alacağım. Evet arkadaşlar, günlük ödülümüz doksan sekiz coin'i şu anda aldık. Şimdi arkadaşlar uygulamadan bahsetmek gerekirse uygulama bir kitap okuma sistemi, yani kitap okuyarak para kazanabileceğiniz bir sistem. Burada birçok kitaplar bulunmaktadır. Burada isterseniz kitap başlığı da aratabilirsiniz. Örnek veriyorum. Aşağı doğru indiğimizde de birçok kitap bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar kitap okuyarak nasıl para kazanacağız? Örnek veriyorum, bir tanesine bastık buradan. Burada devam et tuşuna tıklıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi bu sayfada bulunduğunuz her sürede sağ üstte bulunan sandık süresi dolacak arkadaşlar. Aşağı doğru inebilirsiniz. Yani gerçekten bu kitabı okuyabilirsiniz ama dediğim gibi İngilizce bir kitaptır, bilginiz olsun ve aralarda da reklamları bulunmaktadır elbette. Burada sağ üstte arkadaşlar sandık dolduktan sonra buradan paranızı alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir sandığımız doldu. Hemen sandık kısmına bastığımız zaman bir tane sandığımızın şu anda mevcut olduğu görünüyor. Aç tuşuna bastığımız zaman da bu sandıktan yüz bir coin kazandığımızı görebilirsiniz. Sadece arkadaşlar kitap okuyarak değil, bu sistemde video izleme sistemi de bulunmaktadır. Hemen buradaki kitaptan çıkalım. Burada video bölümü de bulunmaktadır arkadaşlar. Burada istediğiniz kadar video izleyebilirsiniz. Bu arada uzun videoları izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Ayrıyetten onu da söylemek isterim. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, örnek veriyorum, telefonunuzu açık bırakabilirsiniz. Burada bir, bir buçuk saatlik bir video bulunmakta. Buna bastığınız zaman bir buçuk saat boyunca sandığınız dolacak ve bir buçuk saatin sonunda güzel bir para elde edebilirsiniz. Herhangi bir videoya tıklayıp izleyebilirsiniz ve buradan da sandığı doldurabilirsiniz. Üçüncü bir kazanç sistemi olarak da arkadaşlar arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Örnek veriyorum, burada ödül kısmına bastığımız zaman ödül kısmından mutlaka göreceğiz. Burada arkadaşlar davet kodu ödülü bulunmaktadır. Yanında bulunan veya açıklamada bulunan davet kodunu girdiğiniz zaman buradan artı üç bin coin kazanabilirsiniz. Hemen buraya davetiye kimlik kodunuzu giriyorsunuz ve hemen üç bin coin'i kazanıyorsunuz. Sağ şu anda ekranda ve açıklama kısmında bulunmaktadır davetiye kodu. Buradan girerek üç bin puan alabilirsiniz. Ek olarak da arkadaşlarınızı davet ederek de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ana sayfada arkadaşlar sağda bir elli sekiz bin yazan bir tane bölüm bulunmakta. Ona tıkladığımız zaman ne kadar para kazanacağımızı, yani arkadaş davet ederek ne kadar para kazanabileceğimizi görebilirsiniz. Baktığım zaman ben bir kişi davet etmişim ve dört bin puan, yani kırk kuruş kazanmışım. Ve şöyle bir şey var ki arkadaşlar, bir arkadaş davet ettiğiniz zaman otomatik bir dört bin puan kazanıyorsunuz. Ve arkadaşınız on video toplam altmış dakika izlediği zaman altmış kupon kazanıyorsunuz. Arkadaşınız otuz dakika video izlerse ve minimum on gün minimum on video izlerse ve bunu üç gün boyunca yaparsa yirmi bin altın kazanıyorsunuz ve günde otuz dakika video izleyip, bu arada en az on video izlemesi gerekiyor. Bunu yedi gün boyunca yaparsa ise otuz bin coin kazanabiliyorsunuz. Yani arkadaşınız ilk kayıt olduğu zaman sekiz bin coin kazanabilirsiniz arkadaşlar. Size en çok kazançlı sistem olan e, arkadaş davet etme sistemini de anlattım. Nasıl para çekeceksiniz? Benim bölümüne geliyorsunuz. Burada para çek kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bizim bir lira yirmi beş kuruşumuz bulunmakta ve burada arkadaşlar şu anda elli kuruşumuzu çekebiliyoruz gördüğünüz üzere. Ben hemen bir elli kuruş çekmeyi deneyeceğim. Şimdi para çek tuşuna basıyorum. Buraya papara numaramızı giriyoruz. Gönder tuşuna tıklıyoruz. Onayla diyoruz. Bakiye çekimi başarılı diyor. bir ve yedi iş günü içerisinde gelecektir diyor arkadaşlar. elli kuruş şu anda sistemden ilk olarak çektik ve gelen şeye göre şu anda elli kuruş hesabımıza geldi arkadaşlar. elli kuruşluk paramız da tam olarak üç beş saniye içerisinde geldi. Arkadaşlar dediğim üzere sistem gerçekten çok başarılı ve kolay bir sistemdir. Kitaplık bölümünden de okuduğunuz kitapları buradan görebilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar sadece ekran açık bırakma sistemi, yani İngilizce kitaplar olduğu için tabii ki de okumayacaksınız. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar, ekranı açık tutuyorsunuz ve açık tuttuğunuz sürede para kazanmaya başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağda sandık dolmaktadır. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda sizlere ekranı açık bırakarak nasıl para kazanacaksınız bunlardan bahsettim yani. Çünkü burada baktığımız her şeyin ekran açık bırakma sistemiyle uyuşup uyuştuğunu görebiliyoruz. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.